Muhammed oğlum bunu yarın giyeceğim. Sana zahmet bunu yıkar mısın? Hadi oğlum.
He, bakayım.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
He? Demedi ceketi yıka.
Al o ceketi.
He?
Topla, katla. İçten katla.
Patlamış ha?
İçten katla gel.
İşte nasıl katlamış?
Gel. Gel gel.
Öyleyse.
Gel vurmayan gel. Al. Gel. Gel nasıl yıkanır gel. Gel oğlum. Bu ne işe yarıyor?
Ne işe yarıyor?
Nedir bu?
Bilmem ne.
İsmi nedir bunun oğlum? Nedir?
Bulaşık makinesi.
Bunun ismi nedir oğlum?
Çamaşır makinesi.
At içine. At. Güzel at.
Vurursan.
Vurmayan, vur, çok korkuyorsan. Kapat. Yavaş, kır, yavaş bak. Bir. Heh. Gördün? Ne oldu?
Makine attı.
Çık. Gel.